Anlatın. Siz ikinci kez anlatacağınız için çok daha rahat olacaktır anlatım. Ve lütfen gelin hepsini bize baştan anlatınız.
Tamam, ben bir böyle büyük bir arazi gördüm ama çatlamıştı, susuzdu, çöl gibiydi. Öyle bir arazi gördüm. Ama bu arazinin kenarları nemli toprak da vardı kenarlarında. Ama hatları böyle nemli toprak ama ortası kurumuş ve çatlamış bir toprak. Hemen içimden o toprağın sürülüp alttaki toprağın, nemli toprağın üstüne, yani alt üst edilmesi gerektiği içime doğdu ve bir traktör geldi ve toprağı sürmeye başladı.
Hı.
E, Bu arazinin kenarında bir de selvi ağacı gördüm. Selvi ağacının da yarısı kurumuştu, yarısı canlı, yarısı e, kurumuş. Ve gökyüzünde de e, güneş çok kızgın parlıyordu, toprağı kurutmuş yani.
Heh.
E, öyle bir görüntü vardı ve şu anda e, toprak sürülüyor e, ve
Peki e, Mehtap Hocam, buna geçmeden önce ağacı ve toprağı kurutan güneşti. Peki ay, ayın bunda etkisi var mı? Bir de ona bakın.
Aya bakmadım, bakayım. E, ayda hilal, evet, ince bir ay, pek ışığını verememiş.
Hmm.
Hatta e, hilalin bir köşesi de karanlık yani. E,
İşte
hiç ışık verememiş.
ve lütfen siz gözünüzü açmayın Mehtap Hanım. Mehtap Hanım, çalıştığımız konu değersizlik duygusundan kurtulmak. Bu bir meditasyon şeklinde şimdi oluyor. Değersizlik duygusundan kurtulmak. Ve işte bu değersizlik duygusunu da kim yapmış onu da gördük. Baba sevgisiz davranmakla değersiz hissettirmiş. Anne yeteri kadar ilgi göstermemekle değersiz hissettirmiş. Babanın değersiz hissettirmesini nereden görüyoruz? Güneşin kızgınlığı ve toprağın suyunu kurutması, toprağı çatlatması. Hani nerede sevgi, nerede su? Su sevgiydi. Kızgın güneş kızgın babaydı. Ha. Toprak kurutmuş, değer vermemiş. Peki ay, hani nerede dolunay? Bizim annemiz dolunay. Hani nerede yarım ay, yarım bile değil.
Sevgisinin, ilgisinin yüz, yarısını bile vermemiş. Hilal bir dolunayın kaçta kaçıysa o kadar sevgi ve ilgi vermiş. Hilal, hadi yüzde yirmi beşlik bir hilal olsun dolunaya göre. O kadar vermiş sevgisini. Tabii incecik bir hilal de olabilirdi. İşte değersizlikten, değersizlik duygusundan kurtuluş nasıl olur şimdi onu gösterecek arkadaşımız. Biz önce değersizlik duygusunun ne olduğunu kanal arkadaşımızla tespit ettik, anlattık. Ve bakalım ne yaptığımızda, meditasyonu bundan sonra nasıl devam ettirdiğimizde kişi değersizlikten kurtulur. Ruhumuz bize anlatsın lütfen.
Şu anda e, toprak alt üst olunca toprağın e, o nemli e, ve kırmızı, kıpkırmızı güzel bir toprak, bereketli bir toprak ortaya çıktı. Tüm tarla sürüldü ve e, tohum ekildi ve gökyüzünden yağmur yağıyor şu anda toprağa, mis gibi toprak koktu. E, Selvi de bu arada, Selvi de canlanmaya başladı çünkü çok güzel yağmur yağıyor, Mayıs yağmuru, bahar yağmuru yağıyor toprağın ve selvinin üzerine.
Deminkini bir daha söyleyin lütfen. Düzelme nasıl başladı? Ayı anlattınız ve sonrasını bir anlatın. Düzelme nasıl başladı?
Hı hı. Güneş, e, Mayıs güneşi oldu. Kızgınlığını, e, kızgınlığı gitti güneşin.
Heh.
Güzel, sıcak bir güneş oldu.
Tamam. Bir saniye. İşte kızgın Ağustos güneşi gitti. Pastırma sıcakları yapan, çölleştiren güneş gitti. Yerine tatlı bir bahar güneşi geldi. Arkadaş canlısı bir baba. Yani arkadaş gibi davranan bir baba. Ve lütfen devam edin.
E, Hilali de dolunaya çevirdim. Şu anda hilal de parlıyor. Hilal biraz inatçı yalnız, e, zor çevirdim. Onu da belirteyim. Dönmüyor bir türlü. Ama şu anda iyi, parlıyor. E, ve gökyüzünden yağmur yağıyor.
Heh, durun. Bu da, bunu da söyleyelim.
Hı hı. Hı hı.
Dolunayı hilale dönüştürdük. Yani anneyi sevgisini, ilgisini yüzde yüz veren hale getirdik. Evet, lütfen devam edin.
Dolunay gökyüzünde, güzel tatlı güneş gökyüzünde ve e, e, bereketli yağmurlar yağıyor şimdi toprağın üzerine ve e, atılan tohumlar yeşermeye başlamış bile aşağıda. O kadar e, verimli bir toprak.
Bir saniye lütfen. Ay hilale döndü ve sonra bereket getiren hilal dolunaya döndü ve sonra bereket getiren bir yağmur yağdı.
Ay dolunay. Evet.
Heh, ve sonra lütfen anlatın.
Tohum ekmiştik e, tarlaya hocam. E, o yağmurla birlikte tohumlar yeşermeye başladı.
Heh.
Bereketliydi zaten toprak. Sadece alt üst edilmesi gerekiyordu. Ve şu anda e, kırmızı bereketli toprak yüzeyde tohumları atıldı ve yeşermeye başladı. Bir köşede de selvimiz vardı kurumuş. O da yağmurla birlikte canlanmaya başladı. Yeşil yapraklar açıyor.
Ve sonrasında nasıl bir manzara kazandı toprak?
Şu anda minik minik yeşil yeşil tohum, e, tohumlar yeşermeye başladı. Yağmur halen yağmaya devam ediyor. Ve e, toprağın halen o suya ihtiyacı var. Yağmaya devam etmesi gerekiyor yani. O, o bulutların hemen gitmemesi lazım. Biraz daha o, o tohumlara su lazım çünkü halen yağmur yağıyor.
Hı. Hı hı. Ve sonra Mehtap Hocam.
Şu anda e, toprak gayet iyi görünüyor. Bir kısmı biraz daha e, susuz halen ama e, yağmur halen yağmaya devam ediyor. Güzel doyan kısımlarından yemyeşil e, buğday, buğdaylar çıkmaya başladı. Yavaş yavaş buğdaylar çıkmaya başladı.
Haydi.
Halen yağmur.
<clears throat> Peki lütfen hepimiz gözlerimizi kapatalım. Arkadaşımızı değersizlik duygusundan beraberce Mehtap Hocam'ın meditasyonu ile kurtaralım. Ve bundan sonraki çalışmalarımızı bu meditasyonla sürdürebiliriz. Değersizlik duygusundan insanları bu meditasyonla kurtarabiliriz. En baştan bize anlatın, deyin ki şimdi şöyle bir toprak görün, şimdi şöyle görün diye lütfen bizi yönlendirin Sayın Hocam. Hepimiz
Yani baştan mı yoksa e, iyileşmeye başladığı andan itibaren?
baş, en baştan, en baştan Sayın Hocam, değersizlik duygusu olan birini şimdi şifalandıracağız.
Evet.
Değersizlik duygusundan kurtulmasına inşallah vesile olacağız.
İnşallah.
Kendini değerli hissetmesine vesile olacağız. Haydi Sayın Hocam. <clears throat>
Ve büyük bir e, arazi görün ve susuzluktan çatlamış bir arazi bu.
Çok güzel anlattınız. Bravo. Lütfen böyle devam edin.
Gökyüzünde kızgın bir güneş ve hilal görünsün. Bu arazinin kenarında bir de selvi ağacı var. Bu selvi ağacının da yarısı kurumuş, dalları kurumuş, yaprakları, yarısının yaprakları sararmış. Bu şekilde bir selvi ağacı görün.
Ve şimdi toprağın alt üst edilmesi gerekiyor. Bir traktör gelsin. Arkasında toprağı kazan aleti olsun. Ve toprağı alt üst etmeye başlasın. Tüm araziyi, tüm araziyi ekime uygun hale getirsin. Kırmızı toprak yukarıya çıksın, öyle görün. Şu anda yukarıda kırmızı toprak, kurumuş olanlar aşağıya alt üst oluyor. Ve tüm arazi şimdi sürülüyor. Ve bu kırmızı toprağa şimdi tohumlar atalım. Buğday tohumları atalım. Ve